Tekrar merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk Dili ve Edebiyatı Deneme 27'nin çözümlerini yapacağız. Bu denememiz yine Nitelik Yayınları'nın bir denemesi. Arkadaşlar deneme gayet seviyeli, seçici, güzel sorular var. Biraz sizi yorabilir, bilginiz olsun. Evet, gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İlk soruyla başlıyoruz. Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisinden alınmış olabilir? Evet. Bir halk hikayesi mi, tezkire mi, menkıbe mi, masal mı, pentname mi? Halk hikayesi adı üstünde hikaye, aşk, yiğitlik vesaire konularını ele alır. Tezkire biyografidir. Menkıbe, velilerin, evliyaların yaşamına yer verir. Olağanüstülükler vardır. Masal bildiğimiz masaldır. Hayali unsurların, olağanüstülüklerin ağır bastığı bir türdür. Pentname, öğüt, nasihat içerir. Metnimize bakalım. Oğlu Gaybi'nin Aptal Musa'ya intisabını iyi karşılamayan Alaiye Bey'i, yani Alanya, Teke Bey'ine başvurarak oğlunun bu durumun bu adamdan kurtarmasını istemiş. Evet. Şimdi arkadaşlar hepsini okumayalım metni. Kerametle parçalatmasına, evet, elçiyi kerametle parçalatıyor. Olağanüstülük var. Ateşte yakmaya karar verir. Sonra devam edelim. Ağaçlar ve taşlar da onlarla birlikte sema ederler. Arkadaşlar burada bir olağanüstülük var. Bu olay neyi anlatıyor? Oğlu Gaybi dediği kim arkadaşlar? Kaygusuz Aptal. Aptal Musa'ya intisap ediyor, bağlanıyor. Onun hikayesini anlatmış ve olağanüstülüklerde olduğu için biz buna menkıbe diyeceğiz. Evliyaların, dervişlerin olağanüstü yaşamlarına ışık tutulmuş arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. İkinci sorumuz. Boşluklara sırasıyla getirilmesi gerekenler hangileri? Bakalım neler var. Divan edebiyatında bugünkü roman ve hikayenin yerini tutan mesnevi türü. Arkadaşlar bunlar bildiğimiz gibi divan edebiyatının roman hikayesi olarak kabul edilir mesneviler. Aşk, savaş, mizah, tarih gibi genel konuları içeriyor. Gibi şairler bu türde hiç eser vermezken, evet. Mesela Nedim'in, Baki'nin, Nef'i'nin bu türde herhangi bir eseri yok arkadaşlar. Peki 5 mesneviden oluşan Kitabı olanlar kimler? Onlar da şimdi biraz daha seçici olacak bizim için. Fuzuli'nin arkadaşlar Hamsesi yok. Oradan Fuzuli'yi eleyebiliriz. Zaten buna Hamse deniyordu. Tahmis denmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevap kendinden çıktı. Nedim, Taşlıcalı Yahya, Hamse sahibi, zaten 5 kitabın bir araya getirilmesiyle oluşan eserler bütününe de Hamse deniyordu. Bursa doğru cevap. Üçüncü sorumuz. Bu metin orta oyununun hangi bölümüne aittir? Bakalım birader, artık gelecek pazara vereceğimiz en güzel oyunda bu işi hallederiz. Demek ki oyun bitmiş, son konuşmalar, her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyor. İki eliyle iki tarafı selamlayarak çekiliyor. Şimdi epilog, fasıl, muhavere, mukaddime, arz var. Şimdi arkadaşlar mukaddime giriş kısmı demekti. Yani soruda çok küçük bir detay, bir hinlik var böyle hafiften, onu söyleyelim. Sonuçta bu bir sonuç bölümü. Yani son bölüm daha doğrusu, bitiş bölümü. Muhavere, havadan sudan konuşulan konuşma bölümüydü. Fasıl asıl bölümdü arkadaşlar. Belki merak edenler olabilir. Arzbar nedir? Onu da söyleyeyim ben. Yani güldürüye dayalı söyleşme, konuşma. Peki epilog nedir arkadaşlar? Normalde orta oyununda buna epilog dememek en güzeli. Fakat soru biraz zor olsun diye epilog denmiş. Sonuç bölümü bir metnin veyahut da oyunda son veda kısmı, yani bitiş kısmı arkadaşlar. Fransızca bir kelime. Biz epilogu normalde kullanmayız. Nedir orta oyunun bölümleri? Giriş, muhabere, fasıl ve bitiş. Bu Karagöz oyununda da aynı şekilde. Evet, cevabımız Adana arkadaşlar. Bilmeyenler not almış olsun. Geçiyoruz dördüncü sorumuz. Bu dizeler için hangisi yanlış? Bakalım. Bir varsanın ilk dörtlüğüdür diyor. Behey gibi bir yakıştırma varsa arkadaşlar ya da ifadeler behey varsa diyebiliriz. 8'li mi ona bakalım. 2, 4, 6, 8. Evet. Dilber, ben, alma, ben. Yani ikisi arasında bir kafiye var. Bunlar biraz daha serbest. Olabilir mi? Olabilir.
Yanlış diyemeyiz arkadaşlar. 2 ve 4. dizelerde tevriye sanatı vardır. Sana bir ben gerek, ben, sana bir ben. Şimdi şair ben kelimesini bir kahverengi leke olarak da kullanabilir, kendisi olarak da kullanabilir. Dolayısıyla biz buna tevriye diyebiliriz arkadaşlar. Onu da elemiş olalım. Bütün dizeler 4+4 şeklinde duraklanmıştır. Behey ala gözlü dilber. Behey. Nerede durursunuz? Behey ala gözlü dilber. Burada durmak sıkıntı olur. Aşkın aklın alma, aşıkın aklın alma. Yani 2, 4, 5. Arkadaşlar bütün dizelerde 4+4 şeklinde bir duraklama yok. Sana bir ben gerek bir ben. Yani zorlama olur bu. Bu dursun burada. Cevap zaten o olacak. Aklın sözcüğü düşürülmüş. Normalde de zaten düşer bu arkadaşlar. Liriktir. Sevgiliye seslendiği için cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Evet, bir destan sorusu. Bu metin aşağıdaki destanların hangisinden alınmıştır? Şimdi eğer ki isimleri bilmiyorsanız siz bu destanın Kırgızların Manas destanı olduğunu bilemezsiniz. Kanıkey Hatun Manas'ın eşi olarak geçiyor. Evet, Kanıkey Hatun üzerinden yine bunu çıkartabilirsiniz. Başka ne var böyle? Nemekan şehri. Evet. Semetey oğlu. Arkadaşlar bu isimler Manas destanında geçen isimlerdir. Kırgızların Manas destanı dünyanın en uzun destanı ve hala da yazıldığı söyleniyor. Manas destanı yazılmaya devam edildiği, öyle söyleyelim. Şimdi altıncı soru, bunlar ortak metinler. Bakalım soruda ne diyor? Destanın oluştuğu toplumla ilgili çıkarım yapılamaz. Bize onu soruyor. Peki şıklarımızda neler var? Önce ona göz atalım. Biraz zamanımızı alacak artık, idare edeceksiniz arkadaşlar. Kadının yönetimde söz hakkı, ölen hükümdarlar için muhteşem türbeler, görkemli törenler, özelliklerini yansıtan resimler, günlük hayatın her alanında göçebe toplumun izleri. Arkadaşlar metne baktığımızda şöyle söyleyelim. Tabutun altına ardıç ağacının külü dökülüyor. Bir bakalım ne var? Altından tabut yapılıyor. Ondan sonra kadın söz sahibi. Bakın kadın söz sahibi, türbeyi söyledik.
Evet, başka ne var? Türbesi 6 asır sağlam, 6 asır sağlam dursun diye tuğlaların toprağına keçi yağı ve koyun. Evet, ilginç şeyler. Başka ne var? Meydan savaşın resimleri yapılmış. Arkadaşlar resimler var. Görkemli tören var. Muhteşem türbeler var. Kadın yönetimi ele alıyor. Söz sahibi. Günlük hayatın her alanında göçebe. Göçebelikle ilgili herhangi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Hem paragraf sorusu hem destanlarla ilgili bir yorum sorusu. Yedinci sorumuz ne diyor? Bu şiir için yapılan aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır? Evet. Ne diyor şiirimizde? Bir dörtlük. Bakalım şıklara önce. Dünya nimetlerinin hepsinin geçici olduğu, tek varlığın Tanrı olduğu vurgulanmakta. Dünyayı çok sınadık, bir bu imiş, koku gibi, kamu alem varlığı bir hu imiş. Yani gelip geçti, bir koku, varla yok arası gibi bir şey. En güçlü varlıkların Azrail'e teslim olacağı kaplan, aslan, ejderha cümlesi ecelin, evet, pençesinde bir ahu gibi, ceylan gibi avlanıp gitti. Türk edebiyatına özgü olan tuyu biçimiyle yazılmıştır. Şöyle diyelim A, A, X, A diyebiliriz. Evet arkadaşlar, tuyu var. Redif ve zengin kafiye kullanılmıştır. Şimdi bu, hu, a, hu. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Burada redifler var mı? Var. Yani kullanılmış diyor. Hepsinde demiyor ama şu uzatmalı şapkalı harflerimizi iki ses alacağız. Bu, hu, a, hu, uylar arkadaşlar üç ses yani kabul edilecek. Şapkalılar iki ses kabul edildiği için biz bunu zengin olarak alabileceğiz. Arkadaşlar Yahya Kemal, Arif Nihat en güzel örneğini vermiş diyor. Aslında bu kastedilen E şıkkında rubaidir. Yahya Kemal'in Hayyam rubailerine bir nazire yazdığını biliyoruz. Arif Nihat'ın Kıbrıs rubaileri var. Bu da önemli arkadaşlar. Dolayısıyla tuyudan ziyade rubailerle öne çıktı onlar. 7'ye E şıkkı diyeceğiz. 8. sorumuz. Halk edebiyatından alınan bu şiir türünün benzerine divan edebiyatı ve modern dönemde hangi isimler verilir? Dikkat edin, soruyu eğer dikkatli okumazsanız destanla gazavatname arasına gider gelirsiniz. Epik şiir, epik şiir, modern şiirde arkadaşlar var modern dönemde. Şimdi halk edebiyatında destan deniyor ama divan edebiyatında yiğitlik, kahramanlık şiirlerine, savaş konulu şiirlere, din uğruna yapılan mücadeleye gazavatname deniyor. Buna dikkat edelim. Acaba dikkat etmediği için düşen arkadaşlarımız oldu mu? Merak ediyorum. Evet. 8 Adana doğru cevap. 9. sorumuz. Boş bırakılan yerlere getirilmesi gereken kavramlar, isimler. Yani şunu bir daha söyleyeyim. Çalışılmış, özellikle titizlikle çalışılmış bir deneme, o şekilde hazırlanılmış. Hazırlayan arkadaşları tebrik ediyoruz. Yorumlarınızı da merak ediyorum işin doğrusu. Yani diğer yaptığımız denemelerden havası biraz farklı. Onu söyleyeyim ben. Onun için moral bozmaya gerek yok. Umarım çok daha iyi yaparsınız. Şimdi meyhane, içki içilen yer. Bir mekan olacak tasavvuftaki bu tekke dergahta. Tekke zaviye beraber kullanılıyor. Burada da tekke var. Demek ki buradan çıkartamayacağız hemen. Atlamaya gerek yok. Meyhane, onu söyledik. Bir mekan, tekke, dergah. Tabii edebiyatımız var bizim. Ne vardı? Tekke tasavvuf edebiyatı. Bir tüyo vermiş olalım. İçki sunan kişiye ne deniyor? Saki deniyor. Evet. Şimdi A ile D'ye indirgedik. Aşık seven kişi. Buna ne deniyor? Maşuk sevilen arkadaşlar. Sevilen, derviş, aşık olan kişi. Yani tekkede saki, şeyh, mürşidin elinden bade içen, içki içen derviş. Dolayısıyla cevabımız Adana. Geçiyoruz 10. soru. Bu parçada tanıtılan şairimiz aşağıdakilerden hangisidir? 13. yüzyıl tekke tasavvuf edebiyatının en ünlü şairi. Yaradılanı severim yaradandan ötürü, hümanist bir anlayış, Oğuz Türkçesi, heceyle yazdığı şiirlerin yanı sıra aruzla yazdıkları da var. Arkadaşlar bu özellikler Yunus Emre'nin özellikleridir. Mevlana da aynı yüzyılda yaşıyor. Sultan Veled de yine aynı yüzyılda. Hacı Bektaş'ı da sayabiliriz. Fakat arkadaşlar bir şey söyleyeceğim burada. Mevlana ile ilgili. Mevlana şiirlerini Farsça yazmıştır. Dikkat edin, bu çok önemli bir ayrıntı. Oğuz Türkçesini kullanmamıştır. Bütün şiirlerini Farsça yazmıştır. 10 Ceyhan doğru cevap. 11. İlişkin bilgi yoktur demiş. Cemşid-i Hurşit.
İskendernamesi de vardı. İskendername, Ahmedi'nin Cemşid-i Hurşidi İskendernamesi. Şimdi Mesnevi yazmış, eserlerini Farsça yazmış. Demin söyledik. Mevlana oradan gitti. Sonra Kuş Dili, Mantukut Tayr, Feridüddin Attar'dan çeviriyor Gülşehri. Aşık Paşa'nın Garipnamesi vardı. Geriye kaldı Ahmet Faki. Onunla ilgili herhangi bir bilgi yok. 11 Ceyhan doğru cevabımız. 12. sorumuz. Biraz zaman alacak soru arkadaşlar. Bu diyalogtan hareketle hangisine ulaşılamaz? Evet. Şimdi öğretmen ne diyor? Okumadığı kitaplar arasında Barika-i Zafer, Devri İstila, Silistre Muhasarası. Bunlar tarihi kitaplar. Şimdi öğretmen ne demiş? Bakalım. Peki tiyatro için ne diyeceksin? Ben tarih kitapları hariç bütün eserlerini okudum. Demek ki bunları okumamış, eledik. Öğrencinin okuyup da ismini vermediği tiyatro, Vatan Yahut Silistre. Hemen arkadaşlar hızlıca göz atıyorum. Zekiye'nin vatanı için erkek kılığında cepheye gittiği tiyatro harikaydı. Çok güzel. Bunu da çizdik. Sonra ne diyor C şıkkında? Öğrencinin okumadığı tiyatro eserleri Celaleddin Harzemşah, Gülnihal Karabela. Öğrenciye bakalım. Romanın adını unuttum ama kahramanın adıyla roman adı aynıydı. Bir Osmanlı bu değil. Akif Bey arkadaşlar. Akif Bey cepheden ölüm haberi gelince karısına aşığıyla evlenmesini anlatan sıradan bir eser ama Zekiye evet. Şimdi C şıkkıyla ilgili herhangi bir bilgi var mı? Onu ben bir daha tarayayım. Sadece romanlarının tamamını okudum. Tiyatrolarından iki tane. Evet, okudukları da bunlar arkadaşlar. O zaman diğer tiyatroları da okumadı. Onu da elemiş olduk. Şimdi öğrencinin adını unuttum dediği roman, İran Sarayı'ndaki darbe girişimi, casusluğu anlattığı eser intibah değil arkadaşlar. Kastedilen eser Cezmi'dir. Dolayısıyla 12 Denizli doğru cevap. Geçiyoruz 13. sorumuz. Bu metinlerin karşılaştırıldığı aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Birinci metin Dede Korkut Hikayeleri, Banu Çiçek. Evet, bakalım. Yine ifadelerden de belki çıkartabilirsiniz. Tamam, Banu Çiçek dedik. Bunu elemiş oldu. İkisi de ağıt yakan. Şimdi bir hüzün var. Vay şah yiğidim, vay şahbaz yiğidim diyor. Beni yalnız koyup canım yiğit gittin. Bir şey var. Nedir? Ağıt var. Sago diyelim biz ona var. Peki diğerinde de aynı ifadeler var arkadaşlar. Aynı ifadeler. Yine Sen buraları terk ettiğin illerin hani gibi bir yaklaşım. Orada da ağıt ölüm var. Dil heyecana bağlı. Evet arkadaşlar, söyleyiş şeklinden, okuyuşundan onu biz çıkartabiliyoruz. İkinci metin Devlet Ana, Dede Korkut Hikayesi üslubundan yararlanarak pastiş. Arkadaşlar şunu da yine söyleyebiliriz. Pastişte bir etkilenme var. İlk metinle ikinci metin arasındaki bağlantıları, ifadeleri kullandığımızda evet biz bir taklit var diyebiliriz. Pastiş var arkadaşlar. Bilmeyenler not alsın taklit özelliklerini. İç çözümleme yapılmıştır. Bu psikolojik bir eser değil arkadaşlar. Tamam, heyecan var ama bunun nedenselliği üzerinden bir çözümlemeye kalkışılmamıştır diyoruz. Evet, 13 Edirne. 14. sorumuz. Parçanın başına hangisi getirilmeli? En tanınmış, üstünde en çok durulan, beğenilen ve filme alınan romanı Küçük Ağa'dır. Sonra Firavun İmanı var. Küçük Ağa Ankara'da, Akşehir. Evet, bu eserler arkadaşlar Tarık Buğra'nın eserleri. Onu direkt belirtmiş olalım. Tarık Buğra. 15. sorumuz. Boşluklara sırasıyla getirilmesi gerekenler hangisinde verilmiş? Türk Edebiyatı'nda topluma dolaylı yoldan seslenen şairler olmuş. Oğlu Hayri için yazdı. Yani burada bir düzeltme yapsam fena olmaz sanki. Oğlu 7 yaşındaki oğluna yazıyor. Ebul Hayr Mehmet Çelebi. Oğlunun adı Ebul Hayr. Hayr'ın babası gibi. Belki oradan hadi idare etsin bakalım. Kim yazdı bunu? Nabi yazdı arkadaşlar. Nabi'nin bir eseri. Şıkları hemen indirdik. B ve C gitsin. Sonra Haluk'a hitaben yazdığı Haluk'un defteri. Bunu kim yazdı? Haluk'un defterini Recaizade yazmadı. D ve E'ye indi. Tevfik Fikret. Sonra babasının öğrencisinin oğlu Asım üzerinden topluma yönelen kim? İşte bu da Mehmet Akif. Asım'ın nesi diyordum ya nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek dizelerinin sahibi Mehmet Akif. 15 Denizli arkadaşlar. Yine yorumlarınızı, netlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu biraz daha farklı bir sınav. Diğer sınavlar standartında gelmedi bana. Yoruma dayalı çok fazla soru olduğu için belki de. 16. sorumuz sırasıyla getirilmesi gereken. Şimdi Sultan-ı Şuara ifadeleri birkaç kişi için kullanılıyor. Son dönemde de var zaten bu. Bunlardan ilki Fatih'in veziri. O zaman şimdi Kanuni döneminde bildiğimiz, daha çok bilinen Baki arkadaşlar. Baki. Peki Fatih'in veziri olan o kim? O da Ahmet Paşa arkadaşlar. Ahmet Paşa, Baki, Kaldırımlar şairi Necip Fazıl. O da Sultan-ı Şuara olarak biliniyor. Son dönem itibariyle 16 Adana doğru cevap. Belki burada Ahmet Paşa'yı not alabilirsiniz. Ama soruyu güzel sormuşlar. Baki ile Ahmet Paşa'yı karıştırma riski içerisinde bırakmamışlar öğrenciyi. 17. sorumuz. Bir edebi toplumun bildirisinden alınan bu sanat anlayışını benimseyen sanatçılar arasında yer almaz. Şimdi arkadaşlar, sanatın yerli, milli olması üzerine bir ideolojiye saplanıp eserlerini toplumu o ideolojinin emrettiği şekilde görmeye ve göstermeye çalışması eleştirilen noktalar da var. Hisar dergisi üzerinde gidebiliriz. Hisarcılar sanat milli, yerli olmalı, güzel şiirler yazmalı, dil yaşayan dil olmalı gibi özellikleri var. Bunlar Hisarcıların özellikleri arkadaşlar. Ama C şıkkında yer alan Ahmet Oktay toplumcu gerçekçi anlayışla yazmış. Maviciler içerisinde yer almış. Attila İlhan'ın etrafında bir sanatçı. Diğerleri isteyenler not alabilir. Bunlar Mehmet Çınarlı'nın etrafında toplanan şairler. Mehmet Çınarlı, Hisarcıların ağabeyi konumunda onları yetiştiren, yönlendiren kişi Mehmet Çınarlı. 17 Ceyhan. 18. sorumuz. Bu parçadan yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Şimdi Cemal ve İhsan var. Kuvayi Milliye, Savaş Yılları, Peyami var. Peyami'nin gözlemleriyle. Arkadaşlar bu bahsedilen roman, Ayşe yazıyorum. Ben bir an göremedim Ayşe'yi. Evet, bu romanda bir de Ayşe olması lazım. Bahsedilen roman Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek romanıdır. Evet, Ateşten Gömlek. Ayşe İzmir'de yaşar. Çocuğunu, kocasını kaybeder, şehit olurlar. İstanbul'a gelir, Peyamiler akrabasıdır. Sonrasında tekrar savaşa dahil olur. İhsan ve Peyami Ayşe'yi severler ama Ayşe'nin gönlü İhsan'dan yanadır. Roman Peyami'nin hatıra defteri şeklinde yazılmıştır arkadaşlar. Evet, bu detayları vermiş oldum. Eser kahraman anlatıcı bakış açısıyla kaleme alınmış, bunu söyleyebiliriz hatıra şeklinde. Roman realist bir bakış açısı. Yani bu biraz da Halide Edip'in özelliğiyle de bütünleşiyor. Roman ağırlıklı olarak Kuvayi Milliyecilerin yaşadığı sıkıntı durumu, evet bunu söyleyebiliriz. Burada şimdi Peyami'nin ağzından anlatıldığı için belgesel özellikler gösterir. Bu yüzden kurmaca, arkadaşlar romansa zaten kurmaca bir metindir. Dolayısıyla cevap Edirne diyeceğiz.
Geçiyoruz 19. sorumuz. Bu dizeler için hangisi söylenemez? Evet. Ülke bu haldeyken sanat sanat içindir anlayışıyla eser vermeye çalışmak yanlıştır. Olmaz edebiyatın açan güller olmaz, bir memleketin kuşları birbirleri olmaz, tarihi bir efsane olup anlatırken Karlofça'ya, Kaynarca'ya imza atılırken. Yani bu olmaz diyor, ülke ne halde? Şurada gül bülbül gördüm. Evet, bunlar kastediliyor. Divan edebiyatı imgeleri var. Geçmişin şanlı sayfalarının kapanmasından duyulan üzüntü. Dördüncü Murad'ın ne duyardım ben atından, insanlığın ulvidir onun saltanatından. Evet, geçmişe bir dönüş de var arkadaşlar. Onu da ben hemen uzatmadan söylemiş olayım. Ahenk ögelerine yer verilmemiştir. Dikkatli okuyun arkadaşlar. Gülleri, bülbülleri, leri, redif, kafiye var arkadaşlar. Dolayısıyla ahenk ögelerine yer verilmiş. 19 Denizli cevap. 20. sorumuz. Biçim ve içerik yönünden değerlendirildiğinde şiir eğilimi topluluğu hangisidir? Evet, hangi özellikler? Uyuşamayız, yollarımız ayrı, sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi, senin yiyeceğin kalaylı kapta, benimki aslan ağzında, sen aşk rüyası görürsün, ben kemik. Sade bir anlatım var, bir defa maviciler olmaz. Hisarcılar bu kadar basit yazmaz, ikinci yeni olmaz, toplumcu gerçekçi. Yani basit bir bireysellik var. Ama seninki de kolay değil kardeşim, kolay değil hani. Şimdi sokağın dilini şiire getiren anlayış, serbest yazan anlayış garipçilerdir. Toplumcu gerçekçiler biraz daha ciddi yazarlar garipçilere göre bu konuları. Burada bir basit anlatı söz konusu, o yüzden garipçiler diyoruz. 21. sorumuz. Aysel'in belleğinde, Aysel'in yer aldığı bir hayli soru çözdük arkadaşlar. Daha sonra bir düğün gecesinde göreceğimiz Kore Gazisi Emekli Albay Ertürk, evet. Yine öğrencilik günlerini mektupla anlatacak vesaire. Zaten Aysel dedikten sonra biraz da sadece Aysel isminden biz bunu yapabiliriz. Bir sorgulama, bir intihar düşüncesi vesaire yer almamış. Bu Aysel'in kendini sorguladığı, intiharı sorguladığı bir roman, Ölmeye Yatmak Adalet Ağaoğlu'dur arkadaşlar. 22. soruya geldik. Ölmeye Yatmak romanından alınan bu parçada hangi anlatım tekniği kullanılmıştır?
Seni kastetmedi. Yani ille seni kastetmedi. Kastettiyse bile bir öğrencime gerekli saygıyı verememişim demek. Saygı illa gerekli mi peki? Bir sorgulama var. Kesik kesik böyle düzenli düzensiz vesaire. Bunlar bilinç akışı tekniğidir arkadaşlar. Onu belirtelim. Bilinç akışı tekniği. Düzensiz düşünceler, savruk düşünceler zihinde gelip gidiyor. Şimdi metinler arasılığı söyleyeyim merak edenler için. Bir metinden hareketle başka bir metni hissettirmedir arkadaşlar. Montaj kalıp olarak alıp metni koyma. Sonrasında kolaj tekniği nedir? Onu da hemen söyleyelim. Şimdi bu bir yazarın metninden ufak ufak alıntılar yapıyorsun. Buna kolaj tekniği diyeceğiz arkadaşlar. Bir de pastiş vardı. Pastiş neydi? Takliti daha önce söylemiş olmamız lazım bunu. Evet. 22 Denizli doğru cevap diyoruz. 23. sorumuz. Ne diyor soruda? Getirilemez boşluklara. Evet. Şimdi şöyle bakalım. Şöhret Şık romanında geçiyor. Şatırzade Şöhret. Dehri Efendi Mürebbiye romanında geçiyor. İrfan Galip Kuyruklu Yıldız altında bir izdivaçta geçiyor. Meftun da Şıp Sevdi'de geçiyor arkadaşlar. Pardon, Şıp Sevdi. Geriye ne kaldı? Gulyabani kaldı. 23 Edirne doğru cevap. 24. soruya geldik. Son sorumuz. Hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Yakup Kadri'nin Ankara romanında sergilediği iyimser tablo. Hep o şarkı. Sonrasında bir sürgün var. Panorama var. Evet. Fatih Harbiye, bu biraz kolay soru olmuş arkadaşlar. Peyami Safa'nın eseridir. Yakup Kadri'nin değildir. Evet, bir farklı denemeyi daha sizlerle beraber çözmüş olduk. Yorumlarınızı, netlerinizi değerlendirmenizi bekliyorum arkadaşlar. Bir başka denemede görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.